Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Konser çıkışı bir fan Lisa'ya param yok diyor. Yani Lisa'dan para istiyor. Lisa da ona param yok diyor. O videoyu izleyelim.
Lisa, Maimi Danka. Sok sabay di, Mai sabay di Mai. Aloy Ma. Aloy Mak. Aloy Mak.
Benim bildiğim kadarıyla konsere zaten zenginler gidiyor. Yani biliyorsunuz Blackpink konser biletlerinin fiyatları çok pahalı. Oradaki fanın da herhalde kendine göre parası yokmuş ve bunu Lisa'ya söylüyor. Eminim ki Lisa'nın yanında nakit para olsaydı verebilirdi. Yani sahnedeyken üzerlerinde para taşımıyorlar. Sizlerin konu hakkındaki düşünceleri neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, bay bay.